Sizinle birlikte sadece bilgisayarınızı parola, Face ID ve parmak iziyle açabileceğinizi düşünüyorsunuz. Yanılıyorsunuz. Tamamen yanılıyorsunuz. Arkadaşlar, Windows I deyin. Ayarlara girdikten sonra hesaplara girin. Buradan oturum açma seçeneklerine girin. Ardından burada parola bir tane parola hazırlayın. Resimli parolayı tıklayın. Ardından burada ayarla deyin. Bilgisayarınızın şifresi kuruluysa bilgisayarınızın şifresine girin. Bir tane resim seçin. Bu resmi kullan deyin. Ardından nereye tıklanacak onları işaretleyin. Sonra tekrar isteyecek. Resimli parolanızı değiştirin. Buradan son deyin. Windows L yaparak kilitleyin. Açmayı deneyin. Bu ekran gelecek. Sonra buradan şifrenizi girin. Yani şifre derken ekran o resimlere tıklayın. Hem böyle açabilirsiniz. Eğer bu ekranda kaldıysanız oturum açma seçeneklerine girin. Buradan kilit anahtara tıklayın. Buradan bilgisayarınızın parolasına girerek de yapabilirsiniz. Daha fazla bilgisayar bilgisi istiyorsanız like at ve abone olmayı unutmayın.